Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Ne var ne yok? Uzun zamandır görüşemiyoruz. Belki son videonun üzerinden bir hafta geçti ama uzun bir zaman gibi geliyor. Bugün aklıma şey geldi. Bu arada sabah saat 7.25. 7.25'te bir sabah sürüşüne çıktım. Saat 8.30'a kadar süreceğim. Ondan sonra da eve gidip duş alıp oradan işe geçeceğim. Şimdi arkadaşlar aklıma şöyle bir şey geldi sürerken. Ya dedim şu kapalı günlerde ne çok böyle zor zamanlar geçirdik. Evdeydik. O zaman tabii herkes izleyecek bir şeyler arıyordu. O zaman daha böyle YouTube'da bir şeyler atmak da daha ilgi çekici oluyordu. Şimdi herkes bir dağıldı. Şimdi bir tatile çıkanlar mı dersin? İşte ne bileyim dışarı çıkıp gezenler falan filan. Neyse fakat şunu da söylemek istiyorum. Vaka sayıları ciddi bir oranda artış göstermeye başladı. Sanki kapalı günler geri mi geliyor? Bunun için aşılarınızı yaptırın bence. Ben 2 doz BioNTech aşısını da oldum. Herhangi olumsuz bir etkisini görmedim. Yani tabii bazıları gerçekten ağır geçiriyormuş. İkinci dozda özellikle ama neyse işte ya. Aşıya önem vermenizi rica ediyorum açıkçası. Yani çünkü bu süreç böyle giderse bitmeyecek gibi duruyor. 18 yaş üstü 23 milyon kişi aşı olmamış ya. Neyse. Siz ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Bisikletlere biniyor musunuz? Her şey yolundadır umarım. Şimdi biz Türk Ocağı Caddesi'ndeyiz. Bu caddeden dümdüz devam edelim. Bakalım nereye kadar çıkacağız. Pazar günü Hatay'dan geldim. Bisikleti götürmemiştim. Sonra dedim hafta içi sürebildiğim kadar süreceğim, çıkacağım. Pazartesi 60 kilometre sürdüm. Salı 40 ve bugün çarşamba. Bugün de bir 40-50 yaparız. Aranızda bisiklet alanlar vardı. Umarım alışmışsınızdır, sevmişsinizdir. Trafiğe de çıkabiliyorsunuzdur. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar yine güzel böyle uzun turlara çıkacağız. Aklımda bir Kızılcahamam var. Kızılcahamam'a bir gidelim. Olmazsa buradan da bir duyuru yaparız yine Kızılcahamam'a gelmek isteyen olursa gelir arkadaşlar. Ona göre bir turlarız. Önde bir MTB ya da şehir karışımı bir bisiklet var. Abi iyi gidiyor ama. Ben henüz basmıyorum arkadaşlar. Daha 2 kilometre oldu. Yavaş yavaş ısınmak lazım. Yokuşun sonunda yakalayacağız. Evet, şehir bisikleti. Günaydın. Bazen arkadaşlar böyle evdesiniz. Ya çıksam mı çıkmasam gibi bir şey pozisyonuna giriyorsunuz böyle. Üşengeçlik. Ama sonra bir çıkıyorsunuz. Oh, iyi ki çıkmışım diyorsunuz. Gerçekten sabah sürüşünü özellikle tavsiye ediyorum. İnanılmaz güzel bir antrenman keyfi ve zevki veriyor. Serinlik de var. Çok güzel. Şimdi biz şu karşı yokuşu çıkalım. Oradan düz devam edeceğiz. Sabah sabah bir tırmanış çalışalım. Arkadaşlar şu an gördüğümü siz de görüyor musunuz? Muhteşem bir yokuş var. 4 kilometre oldu. Çok ısındım sayılmaz ama düşük bir viteste, yani yumuşak bir viteste yavaş yavaş çıkacağım. Güzel, çok güzel. <laughs> Görüyorsunuz değil mi? Kamerada size pek yansımıyor ama %13-15'ler var. Cevizlidere'deyim şu an. Cevizlidere'nin yokuşunu çıkıyorum. Kendi tempomu tutturdum. Zorlamayacağım ve bu tempoyu korumaya çalışarak bu yokuşu çıkmaya çalışacağım. Zaten çıkarız da. Yani demek istediğim kasmayacağız. 39.28'deyiz. Devam. %8, yarısı bitti. Heh.
Kaldı sağlam yarısı. Evet. Burada hissettiriyor arkadaşlar kendini %10. Woo! <laughs> 12. 13. 15. Oo, bayağı iyiymiş ya. Vay. Huhu. 15. 16. 17. Nabız 167. Çok iyi. 17 devam. Nabız 173. 17 devam. 18. Sonu 18. 19. Oh. %11 devam. Çok iyiydi be. Çok iyiydi. Ah. %8 devam. Harbiden Cevizli Dere'nin bir yamacını çıktık yani. Evet arkadaşlar, zurnanın zoftladığı yerdeyiz. Karşıda çok dik bir yokuş var. Çıkıp çıkmamakta kararsızım. O %18'den sonra sürekli 8 ile 12 arası geldim zaten. Çok dik ya karşısı. %20 var. Biraz deneyeceğim. Eğim işareti bile var ya. Tabela var da eğim yazmıyor. Hadi bakalım. Aslında biraz daha ısınmış olsam iyiydi ama çok yokuş. Kafadan %8 de başladı. Ayaktayım. Yıkılmadık. %16 arkadaşlar. Kaller gacır gucur ediyor. %17. 19. Ah! Yo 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 durdum. %21. 21'de döndüm. Oha. Oha. Ha ha ha.
Bana göre değil şu an. Bir de tehlikeli. Dengemi sarsmam halinde veya ayağımın SPD pedaldan çıkması durumunda büyük sıkıntı olur. Oh. Oh. Daha önce bir %20-21 denemiştim ama İstanbul'daydı. Hemen o Beylerbeyi'nden böyle dik yamaçlara çıkan bir yoldu. Neydi ya orası? Domuz segmenti miydi? Öyle bir şey. Domuz damı mıydı? Neyse ama orası birden bu kadar dikleşmemişti. Burası 8'de başladı. Hemen 17'ye vurdu. Sadece 3-5 metre sonra %21 oldu. Ve daha da dikleşecekti. Dönmek zorunda kaldım. Çok tehlikeliydi. Vay. Bir viraj vardı bir de. Orada pedalı da bırakamazsınız arkadaşlar. Bıraktığınızda da ayağınızı yere koyduğunuzda büyük olasılıkla SPD'leriniz, kalleriniz kayabilir. Düşme riskiniz yine vardı. Arkamı ve önümü çok hızlı bir şekilde kontrol edip hemen yoldan döndüm. Şimdi bu tarz yokuşlara çıkabilmek için gerçekten boy kilo oranınızın da çok orantılı olması gerekiyor. Şimdi ben 84 kiloyum. 82-84 arası gidip geliyorum. Boyum 1.85. Ama benim 75 falan olmam lazım. Çünkü bu yokuşlarda inanılmaz derecede hissettiriyor. Taksi gördünüz değil mi? Hiç hiç umurumda değil. Henüz 7 kilometre oldu. 285 metreye tırmandık. Saat 7:51. Ortalama nabız 145. Şu anki nabız da 146. Ortalama eğim, ortalama diyorum ya, şu andaki mevcut eğimde %5. %5, %8 bir şey değil artık. Biraz kendinizi %10 ve üzeri zorladıktan sonra %5'te 6-7'ler çok daha kolay ve güzel geliyor. Fena tırmanıyoruz, fena. Ali Fuat Cebesoy Caddesi'ymiş burası. Köpüşler de burada, köpüşler. Sadece 9 kilometre oldu ve 350 metreye tırmandık. Yolundan giderken şurada bir Ankara kapısı var ya, Shell'i geçtikten sonra. Normalde bu sağ şerit bu Shell'den sonra bozuk. Kangır tungur gidiyorsunuz. Trafik çok yoğun olmasaydı eğer yolun şu sol çizgisinden gidiyordum ama inanılmaz bir yoğunluk var. Şu an yavaşladım ve bu tam sağ taraftan gidiyorum. Yol da çok bozuk, yavaşladım. Yani buradan da hızlı geçmenizi tavsiye etmem. Bisikletinize zarar verebilirsiniz. Ya sol şeritten gitmelisiniz ya da böyle yavaş gideceksiniz.
Bir kere buradan sağ taraftan çok hızlı geçmiştim. O zaman Cervelo vardı. <laughs> Ön lamba düşmüştü ya. O kadar sallandı yani. Aslında buradan gelmek şu anda aklımda yoktu ama yol buraya çıktı. Neyse dedim, hadi buradan olsun. Zaten şu anda sabah saat 8. Hemen hemen her yerde araç trafiği var. Türk Ocağı Caddesi o yüzden güzel oluyor. Orada git gel yapıyorum. 6-7 tur yapsam 20 kilometre oluyor. 250-300 metrede elevasyon kazancı oluyor ve güzel bir antrenman oluyor. Böyle tehlikeli bir yola da çıkmamış oluyoruz. Evet arkadaşlar, geldik turumuzun sonuna. 19 kilometre oldu. 361 metreye tırmandık. <laughs> Çok manyak bir tur oldu gerçekten. %21'in yarısından döndük. %19'ları çıktık. Neyse, umarım siz de beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki uzun turlarda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı da unutmayın. İstatistiklere baktım. İzleyenlerin %65'i abone değil arkadaşlar. Bir abone butonuna tıklarsanız güzel olur. Kanalımızın görünürlüğü artar. Yani hani abone kastırmak diye bir niyetim yok ama abone sayımız ne kadar çok olursa YouTube bizi o kadar çok öneriyor. Biz de o kadar çok bisikleti sevdiririz diye düşünüyorum. O yüzden, yoksa şu an reklamlara bile kapalı kanal zaten. Herhangi bir gelir elde etmiyorum. Ama abone olursanız güzel olur diye düşünüyorum. Haydi o zaman görüşürüz. Bol pedallı bisikletli günler dilerim.